Arkadaşlar merhaba. Ben Murat. İsviçre'den selam. Arkadaşlar Uster'a geldim. Size burada bir film yapayım dedim. Olduğum yer e, araba satıcı. Yalnız bir marka özelliği yok. Çeşit türlü markalar satıyorlar. Normal garajdan e, farkı. Buradaki satılan arabalar e, yapılan devletten, Almanya'dan, Fransa'dan, İtalya'dan, nereden olursa İspanya'dan direkt geliyor. Yani export olarak geliyor. Arada e, ne oluyor? Bir kişi daha az para kazanıyor. Onun için buradaki arabaların özelliği, buradaki arabalar arkadaşlar çok ucuz. Bir fark daha var. Hem konuşayım hem göstereyim. Buradaki arabayı, mesela bu Audi'yi gördünüz, böyle almanız lazım. Yok ben bunun içi şöyle olsun, dışı böyle olsun. Varsa alabilirsin. Burada araba nasıl geldiyse öyle alman lazım. Katalogdan seçme e, usulü yok. Şimdi arkadaşlar bu mesela bir Audi. E, söylemeyi unuttum. Buradaki arabaların yüzde doksan sekizi yeni. Çok az, az kilometreli araba satıyorlar. Mesela bu şimdi yeni. Audi A beş Sportback. yüz doksan beygir dört silindir benzinli. otuz yedi bin beş yüz elli frank. Bunu Türk lirasına çevirmek istiyorsanız bu otuz yedi bin beş yüz elliyi altı ile çarpacaksınız. O zaman aşağı yukarı e, Türk parası, alış parası belli olur. Evet arkadaşlar, mesela ne e, hoşunuza gider? Burada bir tane V W Golf var. V W Golf var. Bu şimdi ikinci, birinci el diyor. Yani birisi almış, yirmi altı bin kilometre kullanmış. iki yüz kırk beş e, P S, iki bin litre, dört silindir. iki bin on dokuz model, yirmi altı bin sekiz yüz elli lira diyor. İçinde navigasyonu var, kliması var, ön e, lambalar elle de. Burada mesela bir e, Toyota var. Toyota Corolla. E, iki bin motor, yüz seksen beygir, dört silindir, yirmi altı bin beş yüz. Burada bir Skoda var. Ee, Skoda Scala bir, bir virgül beş, bin beş yüz motor, yüz elli beygir, yirmi iki bin dört yüz elli. Öyle şöyle göstereyim arkadaşlar. Bakın ne kadar çok araba var. Uf, burada var bir tane Dodge. Dodge üç yüz dokuz beygir, otuz yedi bin sekiz yüz elli frank. Dodge.
Şöyle göstereyim. Burada bir tane Mustang var. Bunlar biraz benzin yiyenlerden. Yine de tabii Mustang'ın büyüğü de var. Bu üç yüz dokuz beygirle otuz beş bin dokuz yüz frank. Arkadaşlar unutmayın, bunlar hepsi yeni araba. Bu gösterdiklerim şimdi yeni araba bunlar. Seat yüz on beş beygir, bin motor, on dokuz bin sekiz yüz elli frank. altı ile çarpın arkadaşlar, yüz yirmi bin T L yani bu araba. V, e, V W Golf yedi, bin beş yüz motor, Blue Motion yazıyor, yüz otuz beygir, yirmi bir bin sekiz yüz elli frank. Arkadaşlar bakın, Seat var, Audi var, Fiat var, Skoda var, Seat, Mazda, Audi, Volvo var arkadaşlar, Toyota var, Opel var. Opel'leri buraya dizmişler. Böyle arabalar da Türkiye'de tutuluyor. Bu beyazı şimdi. Bu beyazı bakalım. Buna diyor yüzde elli verdim diyor. Ve gerçekten çok ucuz. on dokuz bin sekiz yüz seksen liraya yeni araba, bin beş yüz motor, yüz yirmi iki P S. İçinde kliması var, navigasyonu var, elle de, e, D A B radyosu, M P üç, hepsi içinde yani arkadaşlar. Hepsi içinde. Burada aynısı var. İsterseniz içinden de bir göstereyim. Temiz arabalar, güzel arabalar. Yalnız işte arkadaşlar bir de fark var. Buradan araba aldığınız zaman diyelim bir Opel aldınız. Opel garajına servise götürdünüz. Ih mıh yapıyorlar. Neden yani e, ondan almadınız, buradan aldınız? Çünkü e, o zaman onlar para kazanamıyor tabii ki. Bu da güzel bir şeymiş. Toyota Corolla bin sekiz yüz motor, yüz yirmi iki P S, yirmi iki bin sekiz yüz elli frank. İçinde yok yoku yok. Hepsi içinde gene. Navigasyonu, camlar, e, e, otomatik, klima, hepsi içinde arkadaşlar. Bir de şöyle yandan göstereyim. Evet, burada A dört var. A beş var. İsterseniz bir de A beşe bakalım. A beşin içine bakalım. Buna diyor yüzde otuz sekiz diyor. Normal garajdan alsanız yüzde otuz sekiz daha pahalı yani bu araba. A beş diyor. otuz yedi bin beş yüz elli frank, yüz doksan beygir, iki bin motor. Evet. Şöyle gidelim. Burada bir Mercedes var. Türkiye'de Mercedesler de tutuluyor. Mercedes A iki yüz. Bakın arkadaşlar, A iki yüz.
bin üç yüz otuz motor, yüz altmış üç beygir, otuz dört bin dört yüz elli frank. Burada arkadaşlar bir de Audi A dört var. Audi A dört otuz üç bin beş yüz elli frank da bu. Burada ne var arkadaşlar? Burada da, e, güzel bir Volvo var. Volvo'lar da benim hoşuma gidiyor. Sağlam araba. Yenileri zaten çok güzel. otuz bin beş yüz elli frank. iki bin motor, yüz doksan beygir. İçi deri. Koltuklar deri. Tabii navigasyon falan hepsi içinde arkadaşlar bunların. Arka görünüşü de gayet güzel. Evet, şöyle ilerlersek ileride Jaguar var. Jaguar var burada. Jaguar X F demiş. yirmi D yani dizel. Dizel. Güzel araba, içi de güzel. iki bin on dokuz model, otuz dört bin sekiz yüz elli frank. Evet arkadaşlar, bundan sonra Seat var. Mercedes. Bir arabanın alarmı çalmaya başladı. Burada A yedi var, yetmiş iki bin franka. Aa, B M W geldi. B M W M Sport paket diyor. Birinci elden, yani birisi dört bin beş yüz kilometre yapmış bununla. Ee, kırk beş bin, kırk beş bin beş yüz elliye veriyor. Yeni parası seksen yedi bin yedi yüz kırk liraymış. kırk beş bin beş yüz elliye veriyor. iki bin on dokuz model, dört bin beş yüz kilometrede, iki bin motor, yüz doksan P S dizel. Hangisi bu? beş yirmi, beş yirmi dizel. Türkiye'de tutulan ara-, arabalardan. Bu kırk beş bin beş yüz'e altı ile çarpın arkadaşlar. yirmide iki, altı, iki yüz yetmiş bin T L. iki yüz yetmiş bin T L. Burada hızlı bir tane Jaguar var. F tiplerden üç yüz P S. Buna elli altı bin beş yüz elli lira istiyorlar. Şimdi Türkiye'de görünen fiyatlardan var bir tane. Bir de ona bakalım beraber arkadaşlar. Evet.
iki bin on dokuz model yeni, sıfır kilometre, bin dört yüz motor, bin dört yüz motor, doksan beş P S, on dört bin sekiz yüz seksen, on beş bin frank desek altmış, doksan bin T L arkadaşlar, yeni, buyurun. Bu araba burada böylece doksan bin T L. Navigasyonu var, kliması var, parktroniği var, Bluetooth, hepsi içinde yani. Bakın arkadaşlar, bu araba burada doksan bin T L. Ver doksan bin T L'yi, taksın numaranı, git evine. Evet arkadaşlar, böyle, e, buradan geçiyordum. Dedim fırsat, aceleden bir, e, video yapalım. Burada arkadaşlar bine yakın araba var. Devamlı geliyor gidiyor. Burada simit gibi araba satıyorlar. Buraya cumartesi günü geldiniz mi? Burası ana baba günü yani. Ee, karşıdaki büroları görüyorsunuz. Devamlı satış yapılıyor. Yani her büroda müşteri var. Dışarıda çalışan e, işçileri var. Arabaları gösteriyorlar. Simit gibi araba satıyorlar arkadaşlar. Bana kalırsa buranın sahibi yabancı olması lazım. Yabancı dediysem yani bizim, bizim ya Türklerden ya eski Yugoslavlardan olması lazım. Adamlara helal olsun. Yapabilene helal olsun. Dediğim gibi simit gibi araba satıyor. Ufak başlamıştır. Ufak ufak başlamıştır. Bakın arkadaşlar, yani helal olsun. Evet arkadaşlar. Videom inşallah hoşunuza gitmiştir. Hoşunuza gittiyse abone olmayı unutmayın. Bir arzunuz varsa çekebileceğim, yapabileceğim İsviçre'den bir arzunuz, film istiyorsanız ona göre bana yazın, bana haber verin. Ee, yapabildiğim kadar yaparım. Söz. Size şimdiden hayırlı günler, çalışanlara hayırlı işler diliyorum. Sağlıcakla kalın. İsviçre'den selamlar. Bay bay.